İnsan İnsana adlı kitabımızın e, ikinci kısmıyla karşınızdayım. Son videomuz ikinci e, kitabımızın ikinci kısmı e, Değişen Türk Toplumu İçinde İletişim diye açılmış. Burada üç tane başlık var. on, on bir, on iki diye. Birincisi iletişim manzaraları. E, yazar yani Doğan Cüceloğlu Amerika'dan Türkiye'ye e, bir geliş esnasında yaşadığı tecrübeleri anlatıyor. Oradaki işte e, insanların birbirleriyle olan iletişimin nasıl olduğunu e, göstermeye çalışıyor. İşte Türk insanının iletişim tarzını anlatmaya çalışıyor. Bu bölümü böyle geçiyoruz. E, on birinci bölümde kültür ve iletişimi anlatıyor. E, işte e, kültürün ve iletişimin, yani iletişimin kültürden kültüre farklılık gösterdiğini anlatıyor. İşte birkaç tane örnek veriyor. Sonra e, Cumhuriyet reformları ve çağdaş uygarlık diyor. Ondan sonra geleneksel otoriter kültür ve özgürlükçü çağdaş e, anlayışın değerleri diye e, bir başlık açmış. Bu başlığın altında temel boyutların karşılaştırılması yazmış. Burada geleneksel otoriter kültür dediği e, dini e, geleneksel otoriter olarak daha çok ele almış bunu. Özgürlükçü çağdaş anlayışı ise işte laik demokratik e, anlayışı ele almış. Burada işte karşılaştırma yapıyor. E, kültür nedir diyor. Kültürü anlatıyor. Ondan sonra temel kültür, kültür varsayımları anlatıyor. Bunlar on dört, on beş bölümden oluşuyor diyor. Özgürlükçü çağdaş anlayışıyla geleneksel otoriter kültürü şu temel boyutlarda karşı, karşılaştıracağız diyor. Karşılaştırıyor. Biz hepsini ele almayacağız. Bir tanesinden örnek vereceğiz. Onlardan bir tanesi zamandır. Bu boyut diyor, kişilerin vakitlerini harcamalarıyla ilgili temel değerleri ifade eder. Ee, özgürlükçü çağdaş anlayış, e, onlara göre nasıldır zaman? Zaman önemlidir. Zamanın farkında olmak, zaman planlaması yaparak hangi işin ne vakit yapılacağını bilmek öğrenilmesi gereken temel bir beceridir. Şu an ve gelecek geçmişten daha önemlidir. Şu anı verimli olarak kullanmak, geleceği iyi planlamak gerekir. Geleneksel otoriter kültüre göre ise geçmiş, şimdi ve gelecekten daha önemlidir. Gelecekte ne olacağını bilemeyiz. Ee, kaderimizde ne yazılıysa o olacaktır. Geleceği planlama, zamanını verimli biçimde kullanma insanoğlunun elinde değildir. Geleceği planladığını düşünenler aslında kendilerini avuturlar. Burada işte sadece bu parçadan ne kadar zırvaladığını, affedersiniz, yazarın ne kadar zırvaladığını anlıyoruz. E, dine karşı ne kadar mesafeli olduğu, dine karşı tutumu nasıl olduğunu burada e, bu son bölümde e, ikinci kısm, kitabımızın ikinci kısmında özellikle anlıyoruz. Önceki kitaplarında da bazen bazı yerlerde böyle belli oluyor. Burada işte geleneksel otoriter kültür geçmiş zaman önemlidir demiyor. Aksine içinde bulunduğumuz zamanda ne yapabiliyorsak içinde bulunduğumuz zaman e, içinde yapabiliriz. Ve içinde bulunduğumuz zamanda yaptığımız şey nedir? Gelecekte bizim karşımıza çıkacaktır. Ve bu yüzden şimdi iyi değerlendirmemiz gerektiğini söyler geleneksel otoriter kültür. Ama bu e, kendi kafasındaki geleneksel e, otoriter kültürü tasvir etmiş. Kendi kafasındaki özgürlükçü çağdaş anlayışı ise daha çok işte e, güzel tasvirlemiş. Bu şekilde bütün bu on beş tanesini e, geleneksel otoriter kültürü kötülüyor. E, yine özgürlükçü çağdaş anlayışı e, büyütüyor. E, Amerika'da eğitim almış. E, Batı e, eğitimi almış birinin e, İslam'a karşı sıcak olmasını da bu geleneksel e, kültüre e, karşı pozitif olmasını beklemiyorduk. E, bu şekilde bu bölümü de <clears throat> böyle anlatıyor. Yani e, birkaç tane örnek daha verelim hatta bölümden. E, diyor ki e, dünya görüşü, temel kültür varsayımları, özgürlükçü çağdaş anlayışı ile geleneksel otoriter kültür arasındaki farkı karşılaştırıyor. Dünya görüşü olarak e, özgürlükçü çağdaş anlayış bir yüzyılı aşkın bilimsel çabaların sonucunda yavaş yavaş oluşmuş. Bu varsayıma göre evren karmaşık, her yönü birbiriyle ilişkili mükemmel bir düzendir. Biz bu düzenin içinde ve onun bir parçasıyız. İnsanoğlu hem kendini hem de evreni incelemeli ve anlamalıdır. Geleneksel otoriter kültüre göre ise evrenin ne olduğunu anlamaya insanoğlunun gücü yetmez. Bilmemiz gerekenler Kur'an'da vardır. Bu şekilde hep Kur'an'a e, imalı imalı e, kötülemeler yapıyor. E, işte Müslümanlara kötü kötü imalarda bulunuyor. Bu şekilde bu bölümü de bitiriyoruz. Yani bu e, on birinci ikinci kısmın on birinci başlığında saçmalamış. Yine içimizde çatışan iki farklı dünya. Burada da e, göstermelik demokratik değerlerle e, günlük yaşamda uygulanan geleneksel değerler arasında bocalayan insanları tasvir ediyor. Onlar üzerinde dört tane örnek veriyor ve bunu, dört tane gözlem veriyor ve bunları açıklıyor. Bu şekilde bu üçüncü bölüm, yani bu ikinci bölüm, e, bu üç başlık e, bildiğiniz olmamış, saçmalamış, böyle bu şekilde özetliyoruz. Kitabımızın bu üçü, ikinci kısmına kadar olan yeri güzeldi. Yine e, oradakiler yine zararlı yerler vardı. Onları söylemiyordum. Konumuzla ilgili e, onlar üzerine durmak istemiyordum. E, ama kitabın e, oraya değinmediği yerlerde işte demokratik e, şeyleri anlattığı e, yerlerde saçmalamış. Cümleyi kuramadım. E, işte demokratik dediği yerleri övüyor. Onun karşısına e, dini koyuyor. Dini kötülüyor. E, bu şekilde işte şu an günümüzde e, demokratik ülkelerin e, nasıl olduğunu hepimiz görüyoruz. E, dünyanın e, Filistin'de meydana gelen e, soykırıma nasıl sessiz kaldığını görüyoruz. Demokrasinin ne olduğunu, demokratik e, vatandaşların, demokratik hakların ne olduğunu şu an müşahede ediyoruz kendi gözlerimizle. E, yani yazarın şu an e, teorikte anlattığı şeyin çok saçma olduğunu, pratikte böyle bir şey olmadığını, aksine e, gelenek dediği şeyin e, demokratik denilen şeyden çok daha güzel olduğunu, çok daha insancıl olduğunu anlıyoruz. Videomuz sondu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.